Merhaba, 3D baskılarda en önemli durumlardan biri baskımızın ilk katmanının sağlıklı bir şekilde oluşmasıdır. Bu videomuzda yazıcımızda herhangi bir fiziksel sallanma, gevşek vida ve benzeri gibi sorunlar olmadığı durumlarda ilk katmanın daha sağlıklı bir şekilde oluşması için gerekli adımları detaylıca öğrenelim. Model kontrolü. Slicer'da tablomuza koymuş olduğumuz modelin tabloya değen kısmının sorunsuz şekilde tabloya oturduğunu, havada kalan çıkıntı kısımlarının olmadığını kontrol etmeliyiz. Orca Slicer'da görünüm kısmından çıkıntıyı göster ayarını açıp dilimlemeden önce hazırlık kısmında modelimizi iyi analiz etmeliyiz. Tabla temizliği. Tablamız baskı alacağımız yüzeyine el değmemiş, yoğun katmanlar halinde yapıştırıcı sürülmemiş olmalıdır. Ara ara bulaşık deterjanı ile aşındırma yapmadan yıkayıp bol su ile durulayıp el değmeden yazıcımıza oturtmalıyız. Tabla yapıştırıcısı kullanıyorsak tabla sıcakken ince bir katman olarak sürmeli, yapıştırıcının üst üste yığıldığı durumlarda tablamızı komple temizlemeli ya da izopropil alkol kullanarak tabladaki yapıştırıcıyı seyreltip yayabiliriz. Tabla ayarı. Tablamızın dört köşeden de nozül ile mesafesi eşit şekilde olmalıdır. Otomatik kalibrasyona sahip yazıcılarda Z ofset ayarımızı iyi şekilde yapmalı. Resimde gözüktüğü üzere ideal Z ofset değerimizi bulana kadar çeşitli ilk katman testleri basmalıyız. Filamentin durumu. Filamentimiz kaliteli, nemsiz ve doğru ısıda kullanılmalıdır. Baskı sıcaklığımıza göre ilk katman nozül sıcaklığımızı 5 derece daha yüksek kullanabiliriz. Baskı hızı. Baskısını aldığımız modellerde tutunma yüzeyi düşük ilk katman şekilleri var ise ilk katman hızımızı ortalama 20-50 mm saniye olarak ayarlamalıyız. Bir küp ile tabanında metin bulunan bir model arasında tutunma açısından fark olacağı için ilk katman hızını oldukça yavaş tutmak önemlidir. Nozül temizliği. Baskı sonraları nozül ucu ve çevresinde sürtünmeden dolayı filament kalıntıları olabilir. Her baskı sonrası nozül ucunu kontrol edip kalıntı var ise nozül sıcaklığı minimum 180 derecedeyken izopropil alkol sıkılmış havlu peçete ile nozül ucunu temizlemeliyiz. Soğutma. İlk katmanlarda fanlar açık durumda olursa nozülden akan filament tabla ile kaynaşamadan donma durumuna geçebilir. Daha iyi katman tutunması için ilk iki katman boyunca fanlarımızı kapalı tutmalıyız. Akış oranı. Akış kalibrasyonu yaptıktan sonra akış oranımız 1 yani %100 değerinin altında ise her ne kadar üst yüzey kalitemiz güzel olsa da ilk katmanlarda duvarlar arası boşluk sorunu yaşayabiliriz. Bu durumu yaşıyorsak Z offset'imizi düşürmek yerine Orca Slicer'da duvarlar ve yüzeyler kısmında yer alan alt katı dolgu akış oranımızı ideal değer bulana kadar arttırabiliriz.
İlk katman sorunları hakkında bulabildiğim yerli yabancı tüm dokümanları açıklama kısmına ekledim. Bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.